Oğlum kilimi almayın lan.
Sokağın ortasına birini bayılttım ben de.
Yine birisi R G B bulmuş.
Bulmuş. Aa yılan var. Ha yılan değilmiş. Biri bayıltmış onu.
Evin içindeyim. Cam basacak bir şey var mı?
Var. Attım. Seni kim öldürdü kanka? Arkada dolandılar kanka.
O arkadaki değil kanka.
Abi adam sağa sola ge- gezinip duruyor biri var.
Kanka yedi altmış iki mi bitti?
Ne yapacak? Ne yapacak?
yedi altmış iki lazım bana.
Değilmiş. Adam mı o? Hala algılayamadım ama. Adam şurada.
Birininkini çaldım lan ben. Adam karşıda karşıda. Aynen.
Kanka umarım yedi altmış iki vardır. Bunda yok. Bunda varmış dört tane.
Yan eve girdim ben.
Kanka
Görüyor musun seni?
göremiyor.
Bandaj bırakabilirim en fazla.
Üst katta biri var.
Geliyor sana doğru. Ya sen kimi tutup duruyorsun iki saattir? Kaç oradan hafiften. Ananı avradını, ne oluyor oğlum? Alo. Bu sola gidiyorum ben.
Geç kanka.
Geri geldim. Gördüm adamı. Gel gel. Şu sağdan açalım, bir şey yapalım ya. Arkada al.
Mermim yok ya.
Vallahi hafiften ben rushlıyorum bu tarafa doğru ya.
Bir tur beklersen geleceğim.
Ses aldım.
Ay ne güzeldi. Şu bizi seni habire bayıltana bayılttım kanka. Çatıda bir ses var galiba.
Hı hı. Gözükmüyor kanka adam.
Motor geldi. Ee, senden hafif uzaklaşmaktadır. Hangisi?
Çatı düştü. Çatı.
Düştü mü?
Aynen.
Tamam güzel. Rahatça cam basabilirim o zaman şu an. Ses var mı? Sadece onun ayak sesini alıyorum. Adam var, adam var. Ulan geri çıkıp şey yapacaktım. Bir de R G P ile bizi mahvetmesin.
Çatıdakinin arkadaşıymış kanka.
He, şu mesele.
R G B lazım bana ya. O çatıdakinde R G B vardı.
Kafaları karışık olmazsa.
Bir nak var.
Geldim. Evdeler mi onlar?
Evde de var.
Evnak. R G B'li nak.
Güzel.
Aa, nice şut, nice şut.
Hepsi nak kanka.
Ben onu görmedim ya.
R G B sağ olsun.
M K var kanka oynayacaksan.
Yok öyle bir şey yok. Burada üç kask var.
üç kaskım var. Benim neyim yok? Yeleğim yok.
Ben ne alıp duruyorum?
sekizi alırım ama ben. altıyı aldım. sekizi aldım. üçü de buraya taktık. Yürü arabaya şey uzak. Alan uzak. Bunlar bununla mı iniş yaptılar buraya acaba?
Galiba. Pochinki'ye devam.
Aslında o da olabilir de direkt şey mi yapsaydık? Okul. Bir school mu yapsaydık önce?
Sen biliyorsun.
Pochinki'yi temizleyerek geldik zaten.
Ba-
Bir yana alabiliriz ama şöyle.
Bakalım kanka üstten.
Gidiyor. Durayım burada.
Dur dur dur.
Çatı kalabalık gibi duruyor. Aslında şey mi yapsak ya? Şu havuza mı? Arkadan mı sıktı lan bir ona?
Kanka bak havuza geçeceğiz tamam mı? Onlar o Zamazingo'nun başına toplanacak ya. Toplandıkları gibi diyorum.
Tamam.
R G B ile boom. Suri boom boom.
Ben normal tararım kanka. Bende taramalı var. Sıkma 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 sıkma.
İnşallah görmemiştir.
İkimiz aynı odaya geçmeyelim de.
Ama kanka buradan göremiyorum.
Göremiyorum, ben de göremiyorum.
Toki'de var adam. Buradan çık çık.
Al, al dersen alırım Toki'yi. Tam ses aldım diyecektim. Dikkat et. Lan bırak.
Çatınak.
Bekle teksin bekle.
Seri.
Toki bekle ya.
Burada bir nak daha var. Temiz mi?
Burası temiz temiz. R G B mermileri falan var.
R G B attı Toki, dikkat et.
R G B düştü. Helikopter yok deme ya.
He?
Helikopterimiz yok deme bizim ya.
Arkada kaldı helikopter.
Muhtemelen kaldırıyor ya. beş elli altı alayım ben gene de.
Kanka Toki'den bakan var.
Bir saniye kanka. Bu arada Freedom var bende.
Bir canı var.
Tokyo'ya bakıyorum, göremiyorum şu an. Attığın yerde mi?
Hı hı.
Dayanır mısın ben helikopteri alıp gelsem?
Ben dayanırım.
Tamam.
Ya şuradan kar doksan sekizi alayım ben bir de. Kanka iki tane nak var orada.
E gel atla aşağıya o zaman. Alıp da gitmeyek mi?
Geldim. O kitlenen Zamazingo'dan var adamlarda. Vallahi.
Oğlum sağda da var herhalde lan.
Aynen.
Sol bende.
Temiz kanka. Çık hadi.
Çatı çatı hemen hemen. Seri seri çatı seri çatı.
Geliyorum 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 geliyorum.
Buradan bir tane almışım ben ya.
üç mü kaldı şimdi?
Aynen.
Bu arada bende iş-, işaret fişeği falan var ha.
Ne yapacaksak.
<laughs> En son atacağım ama. Enerji içebiliyorsan enerjini iç sen.
İçtim içtim. Gördüm adamları. İn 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 in. iki yüz elli beşte koşuyor bir tane.
Bakayım. Allah, yanlış yaptım ya.
Ee, alanı onlara verdi.
Nak alacağız kanka. Biri şu taraftaydı da. Bayağı yedi. Bayağı yedi derken alan çok mu uzak?
Yok yok değil ya. Yaklaşacağız kanka bunlara. R G B ile direkt birini düşürebilirsem win geldi gibi ya.
İnşallah inşallah. Sağlı gitsek mi ki ya? Ha gördüm.
Sağda.
Nerede oğlum?
Düştü düştü. Adamlara doğru gideceğiz ya. Yapacak bir şeyimiz yok. Sağlı mı gidelim?
Ben sağlı gidiyorum ya. Çok iyi hamle. Evler var burada. Ha gördüm. Bir nak.
Son bir kaldı o zaman.
Onun da canı çok az ya.
Nerede?
Şu mavi evin arkasına kaçtı. Bomba sallayacağım.
Arka. Bayağı salladın ha.
Ne vallahi nereye gidiyorum dedim ki. Ay içeri girmiş.